Yeni bir duruş, yeni dokunuş, tek tek keşfetmem lazım. Video çıkmış, haberim yokmuş gibi çek.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün.
Selamünaleyküm uşaklar, yeni videoma hoş geldiniz. Hastayım, sesim o yüzden bir cırtlak titremeli çıkıyor. Neydi? Mürsel'in titremeli sesi gibi, azan gibi çıkıyor. <laughs> Bir önceki videoyu izlediniz, çok beğendiniz için şu an 150 izlendi. Bilmiyorum siz bu videoyu izlerken o kaç izlenmiş olacak. <coughs> Bugün gidiyoruz boyacıya. Dün macunlarını çekmişti. Bugün zımparalayıp bir daha çekecek büyük ihtimal. Düzlemesini yoklamasını bir şeyler yapacak. Astar atar mı bilemiyorum. Kuzenlerim dükkanlarına gidiyorum. Öyle bir maksat muhabbet falan bir şey olduğu zaman onları da çekiyorum. Eğleniyorsunuz diye koyuyorum. Eğlenmiyorsanız da ben eğleniyorum.
Ama motoru çalıştırsanıza. Video çekme Arda, gel de zımparaya başla.
Beyefendi, vale hizmetiniz var mı?
Olma öyle iş.
Arabaya bıraksak çekiyor musunuz?
Dinle beni. Çöpe oraya da başla, zımparaya başla.
Desen üstüme eski giyerdim.
He?
Deseydin üstüme eski giyerdim.
Kıyafet var.
Tamam.
Evet, video çekiliyor.
Cumali Koçovalı ben.
Avcıları çocuklarına indirdim lan. Benim adım Cumali Koçovalı lan.
<laughs> Araba çalışmıyor.
Beni koymamışlardı da sevdamın düğününe. Beni koymamışlardı sevdamın düğününe. Onunlar ben.
İstanbul'u düşünüyorum diyor, gözlerim kapalı. Dertliyim kederli.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Ama bunu bir yerde paylaşsan sana biliyorsun ne atarım biliyorsun değil mi?
Ne atarsan at, ancak havana atarsın.
Telif, telif. Ben müsait oldum mu sen müsait olmuyorsun.
Ergin abi, biz ne olacağız? Biz adi olmayacağız.
Evet, şimdi ipnelik yapacağım. Ercan'ın arabasına çaktırmadan bindim. Öh yapacağım onu. Nasıl korkacak mı bakalım. Yumruk yumruk atmasa bize. La beni indirmedin.
Sen Allah belanı versin. Hep adam.
Musab abi geldi, onu aldım şimdi. Eve bırakıyorum. Musab benim yeğenim, ablamın en büyük çocuğu. Adamdır, hafızlığa gidiyor. Selam ver.
Selamun aleyküm.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Hadi görüşürüz. Onu da videoya koymak istedim. Ahmet. Ne haber adam?
Tam ATM var.
Sen bana bunu niye verdin? Kime ver dedin? Kime ver dedin sen bunu bana?
Çocuğunu.
Sen adamsın var ya.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Oğlum gitara da halini hatırını sor o zaman.
Uşaklar bir önceki videoda demişsiniz ki bu sizler çok küfür ediyor. Oğlum ben orada lan dediği yere bile bip koydum ha.
Bıçak.
Gıcıklığına yaptım yani, uşağın üstüne oynamayın.
Bıçak senin fotoğraf.
Bak ha şimdi şey gibi yapayım mı? Sizler ne haber desene. Şimdi zımparalaylar böyle. Bir kat daha macun çekilecek. Zımpara işini yaparlar. Yaptıkça çekmeye devam edeceğiz. Ne diyor videolarda?
Uşaklar, uşaklar.
Uşaklar, uşaklar. <laughs> Güzel.
Ben niye yaparsın oraya sansarlar toplantısı diye?
<laughs>
Gel.
Hakan şey işte o kılıf olmazsan oğlum. Bir daha de bakayım yüzüme karşı.
Haftaya yarın eski giyin de gel.
Niye eski giyeceğim?
Arabaya zımpara yapacağım.
Ha, ben yapacağım.
Böyle video çekmeden olma öyle işte.
Hadi de.
Ya ilahe illallah. Bak tamam kapat.
Sansar 2. Ne haber kanki? Bu da bizim diğer boyacımız.
İyi abi.
Bu da Tolga'nın kardeşi.
Adam boyacı. Atma bizi, atma valla.
Az önce dedi ki bana araba dedi kurumaz dedi.
Yok yok.
Trabzon'a doğru hızlı git de macunu kurusun dedi. Ben de dedim ona öyle olmaz dedim. Saç kurutma makinesine yapalım. <laughs>
<laughs> Abdullah bak lan. Abla böyle.
Bu bizim Fatih'in dandik arabası, o turbolu olan. Fatih'le beraber tam 8 senedir arabanın videosu çekmesi için konuşuyoruz. İnşallah bir gün çekeceğiz. Her zaman çekeceğiz derim ama hala çekmiyoruz. Belki de ilk videomda da çekeceğimizi söylemiştim ama bu sefer çekeceğiz. Miydi kaderimi sevdim. Tivrit tivrit istavrita giderim. Çok uzaklardaydı.
Ne oluyor lan? He?
Söz verdim kendime. Habatayırım. Şaka yaptım ha, ilaç oğlum. Soğuk algınlığı, parol, ağrı kesici, öksürük şurubu, gırtlak spreyi. Şimdi içiyoruz. Hapını attım. Sıcaklar en sevmediğim şey de abi gırtlak spreyi. Abi ne kadar pis kokay.
Ay. Bu dandik kahvenin içi uşaklar. Gördünüz mü? İyi mi? Tamam. Son düzlüğe doğru ilerlerken bak astar, öyle astar vurmuş ona. Astar vuruldu arabanın. Şuraya astarlandı. Şuraya bir parça astar oldu. Şurada bir astar yapıldı. Ha böyle. Boyadık yine ayaküstü arabanın nereye yerini? Ha buraya astar vuruldu. Ondan sonra cuma tavana vurulmadı. Abi çamurluk ağzına bir astar vuruldu. Şu anlık araba astarlandı yani bu şekilde. Yarın boyanacak inşallah. Uşaklar arabanın gösterdim size. Astarını vesaire attık. Şu anda bir eve gittim, yemek yedim, geldim. Ha şimdi uşaklarla okey oynamaya gidiyoruz. Bakayım Ercan sinir edebilirsem biraz ona gıcıklık yapacağım. Okey mokey vuracağım. Oraları da vurursam çekeceğim size. Ondan sonra da akşamüstü videoyu tamamlayacağım. Ya ben biraz şeyi sinirlendireyim Ercan'ı. Hadi görüşürüz. Defne Çiçekçiliğin gülü ne haber?
Nerede, neredesiniz?
Selamünaleyküm. Oğlum ben ta Trabzon'dan geldim. Onlar zor oldu.
Ben de ta o karşıdan buraya geldim. Nerede bir ekip arkadaşlarımız?
Birazdan çıkmışlar.
He? Çıkmadılar yani.
Ya öyle diyorlar.
Birazdan çıkacağız da ondan birazcık bir saat ama.
Evet tamam. Tamam. Ercan, sen en mutlu olduğun zaman bu zaman daha para saydığın zaman.
Ya bunları kazanmak için 9 yaşından beri çalışıyorum. Bak yıldız dinliyorum ben, yıldız.
Ha?
La bir mara ne alacak maras maras.
Biz de burada biliyoruz.
Broadway. Broadway temizliyor ama sonradan beni gördü. Hayırlı olsun, hayırlı olsun Broadway.
Aa, çektim gözünü karıştırma onları tut.
Hani 8'de toplanacaktık.
Biz demedim ki ben saat vermem hiçbir zaman.
Sus. Sus.
Ben düşünmüyorum derim.
Ben vereyim sana saat.
Kapattık. Ya buna bak, okey vuracak. Okey vuracak.
Yo eline baktım geçerken dolanmayı beni.
Yazmam, düşerini yazmam. 250.
Oğlum dalga geçtim görmedim.
Olur abla denizin kıyısında konuş var 250.
Aa. La 50 ya 50.
Abi dur, şimdi ese modum yok.
Ya anlat.
<laughs> Ya dur, modum yok, ese modum.
Anlat ne oldu anlat. Sonra arkanın eline bakarım anlat.
Hayattan bıktım ama. Abi kafadan da. Ali bir kahvede beni çağırma. O yedim de geldim. Eyvallah. Eyvallah. Niye beni çekiyorsun?
Bebeksin tenimizsin.
Bak yarın öbür gün abını görürüm bir yerde.
Zaten atmak için çekiyorum.
Aa, anla gene okey var ya. Of.
Barış abi onlar bir yerde görmeyeyim ha.
Nasıl?
YouTube'da.
Paylaşacağım oğlum.
Ercan niye sinirli?
Yap yap bir daha.
Yıkama da yık.
Yok, yiyeceğini ye, belki kalınmalı. Bak şimdi Hakan büyük ihtimal çatıra patara gelecek, izle. Bak geçtim onu, geçtim. <laughs>